Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu kettle tamiri ile ilgili olacaktır. Bir takipçim Mehmet Özkan adlı arkadaşımız kettle'ın içerisinde, bu düğmenin içerisinde bir çelik parça var. Onun nasıl takıldığıyla ilgili soru sordu bana. Ben de videolu karşılık vermek istedim. Hem bu içerisindeki o çelik parçanın nasıl takıldığını isterseniz birlikte hep beraber seyrederek öğrenelim. Şu anda biz çalışan kettle'ımızı bozduk, tekrar topladık, çalışmayacak hale getirdik. Bakın o çelik parça takılı olmadığı için düzgün çalışmıyor, hatta çalışmıyor. Şimdi beraber tekrar sökelim ve o parçanın nasıl takıldığını hem arkadaşımız için hem de diğer bilmeyen izleyicilerimiz için hep beraber yapalım. Öncelikle kapağımızı söküyoruz. 2 adet üstte, 2 adet altta vidalarımız var. Görmüş olduğunuz gibi 2 adet de altta vidamız var. Onları da sökeceğiz. Evet, kettle'ımızı söktük. Arkadaşımızın bahsettiği çelik parça bu. Şimdi bunu nasıl takılacak size göstereceğim. Burada bir yarık var görmüş olduğunuz gibi. Bu arkadaşlar ısıtıcıya elektriği veren ve belli bir sıcaklığa geldiği zaman bu termikler sayesinde devreyi kesen, elektriği kesen ana parça. Bir de zaten görmüş olduğunuz gibi resistansımız var. Aç kapa düğmesi var. Başka bir şey yok. Şimdi bu metal parçanın bir ucu buraya, bir ucu da buraya girecek. Arkadaşlar saatlerce uğraşsanız bunu belki takamazsınız ama bu yöntemle takarsınız. Bir ucunu buraya taktık. Şu şekilde. Bunu düşürmeden diğer ucunu buraya geçireceğiz. Şuradaki yere. Evet. Geçirdikten sonra şuradaki tırnakları kızağa oturtturup ve mekanizmayı bu şekilde toplayacağız. Görmüş olduğunuz gibi mekanizmamız çalışıyor. Metal parça buraya takılıyor arkadaşım. Daha sonrasında bunu buraya takacağız. Metal parçadan takmaktan daha zor bunu buraya takıp bu düğmeyi buraya takmak. Onu da şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar işlemimiz bitti. Şimdi bunu nasıl takacağız? Şuradaki mandalı şöyle yapıyoruz. Şu tırnak Şuraya gelecek şekilde bak, bu aralara sizi kafanızı karıştırmasın. Bu düğme başka kettle'lara da uysun diye farklı farklı şeyler yapmışlar. Şuradaki tırnak, bakın şu tırnak buraya girecek şekilde, bakın şu şekilde oturtturduk ve ileriye doğru iteceğiz. Evet. Oturtturduk ve kullanıma hazır durumda. Görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Video uzun olmasın diye burada keseceğim. Umarım arkadaşım Mehmet Özkan arkadaşım videom işine yarar. Kanalıma abone değilsen abone ol. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen butonuna, videolarımdan haberdar olmak için oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.